Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan HoloCoin'imiz ile birlikteyiz. Ee, bugün sizlerle birlikte HoloCoin'imizi inceleyeceğiz. Gördüğünüz gibi zaten bir yükselişimiz var. Ee, yüzde sekizlik kadar neredeyse bir yükselişimiz olmuş. Bu yükselişten sonra şu anlık tekrardan bir e, yükselişine devam mı edecek yoksa düşüşe mi geçecek? Sizlerle bunu inceleyeceğiz. Sonrasında da videomuzu çok uzatmadan CoinMarketCap'imizdeki verilerimize de bakıp videomuzu uzatmadan kapatacağız. Videoya geçmeden önce hemen şundan bahsetmek istiyorum. Aşağıda açıklama kısmında Telegram kanalımız mevcut. Eğer ki sizler de burada pa-, e, yani YouTube kanalımızda videomuzu çekmediğimiz coinleri Telegram kanalımızdan, e, analizlerine ulaşmak istiyorsanız aşağıdaki açıklama kısmından Telegram kanalımıza ücretsiz bir şekilde katılabilirsiniz. Herhangi bir şekilde ücret istemiyoruz, e, bu kanal için, kanalımız için. E, onun dışında bir de şunu söylemek istiyorum. Bu videodaki hiçbir şey kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Alımlarınızdan, satımlarınızdan siz sorumlusunuz. Kar ve zararınızdan da siz sorumlusunuz. Biz hiçbir sorumluluk kabul etmiyoruz. Ee, şimdi isterseniz ilk başta bir CoinMarketCap'imize bakalım. Ee, sonrasında grafiğimize de bakar. Videomuzu çok uzatmadan kapatırız. Ee, şimdi baktığımız zaman HoloCoin'imiz en son yüzde altılık kadar bir yükseliş yaşadığını, e, görebiliyoruz bir gün içerisinde, yani son bir gün içinde. Ee, burada HoloCoin'imizin piyasa değeri var. Burada hacmi var. Hacim olarak da son yirmi dört saat içinde, e, yüzde yüz yedilik kadar bir, e, yükseliş yaşamış hacim olarak. E, güzel bir yükseliş yaşamış hacimde de. E, sonrasında ise burada o, HoloCoin'imizin dolaşımdaki arzı, burada toplam arzı, burada da tam seyreltilmiş piyasa değerimiz, e, gördüğünüz gibi var. E, burada da lise, e, sözleşmeleri var, e, HoloCoin'imizin iki adet. Gnosis Chain ve Ethereum ile iki adet sözleşmesi sadece varmış HoloCoin'imizin. E, burada da HoloCoin'imizin listelendiği mağazalar var. E, bu mağazaları ben tek tek inceleyip videoyu çok uzatmayacağım. Eğer ki sizler bu mağazaların hepsini incelemek istiyorsanız, e, CoinMarketCap'e girip bunları inceleyebilirsiniz. Bu zaten yüzdelik hacmi, bu T L cinsinden hacmi. Burada da sol tarafta gördüğünüz mağazadaki listelendiği fiyat var. E, bunları tek tek, e, istediğim gibi isterseniz bakabilirsiniz. Ben şimdi burayı da geçiyorum. E, şimdi grafiğimizde iki adet göstergemiz açık. Biri M A C D, birisi de R S I göstergemiz. E, ilk başta R S I'mizi açalım. R S I'miz zaten bize burada bir, e, yükselişin olacağını göstermiş. Ve burada da artık bir, e, sat olarak bizlere R S I gösteriyor. Yani sat şeyimiz buradan itibaren. Yani daha şöyle çizerek göstereyim size. Şurada bir sat olarak da bize bir, e, artık sinyal vermiş R S I'miz. M A C D göstergemize baktığımız zaman da o da en son burada bir yükseliş sinyali vermiş. Onun dışında şu anlık bir şey yok. Ee, eğer ki önceden videosunu çekebilseydik HoloCoin'imizin bu yükselişi zaten bizler de yakalardık. Gördüğünüz gibi M A C D bu, bu seviyeden itibaren bir yükseliş vermiş. R S I de buradan itibaren bir yükseliş vermiş bizlere. Ee, ama şu anlık R S I'mize baktığımız zaman da zaten bizlere burada bir, e, sat sinyali veriyor. Ee, buradan itibaren ne olur diye soracak olursanız bizim şu anlık düşüncemiz buradan itibaren artık bir düşüşe devam edecektir. Yani bu iki Mum grafiğimizde zaten bir düşüş oldu. Yani buradan itibaren de bir düşüş yaşanacaktır. Ee, bu düşüşümüzün de şu anlık fiyatından itibaren bakarsak ben bir yüzde üçlük en fazla bir hatta dörtlük beşlik, beşliğe çok gitmez ama yüzde üçlük dörtlük arasında e, bir e, seviyelere kadar düşüş yaşayacağını düşünüyorum. Bundan sonrasında ne olur ne biter onu yarınki videomuzda zaten tekrardan inceleriz. O yüzden kesinlikle kanala abone, e, kanalına abone olup bildirimleri açın ki yarınki videolardan da hatta attığımız her günkü videolardan anında haberdar olabilirsiniz. E, onun dışında göstergelerimize baktığımız zaman ikisi de şu anlık bizlere herhangi bir şekilde düşüş göstermiyor. Ama dediğim gibi biz şu anlık e, yüzde üçlük, dörtlük gibi bir e, düşüşün olacağını düşünüyoruz. E, eğer ki yarın baktığımızda bu yüzde üçlük düşüşten sonra e, belki buradan itibaren fiyatımızın altına kadar bile e, düşüş yaşayacak diyebiliriz. Ya da herhangi bir şekilde yükselişine tekrardan devam edecektir de diyebiliriz. Bunu yarınki e, göstergelerimizden ve e, mum grafiklerimizden bakarak sizlerle paylaşırız. Ama şu anlık dediğim gibi yüzde üçlük, yüzde dörtlük bir düşüşümüz gelecektir. Ee, bu düşüşten sonra e, inşallah bu seviyelere kadar daha bir düşüş yaşanmaz diye düşünüyoruz. Ee, yaşanacağını da şu anlık düşünmüyoruz açıkçası. Buradan sonra dediğim gibi de artık e, ya büyük ihtimalle yükseliş yapar ya da buradan itibaren zaten iki tane seçeneğimiz var. Ya da düşecektir. Ee, bunu dediğim gibi yarınki videomuzda tekrardan inceleriz. Şu anlık çok da bir şey diyemiyoruz. Sadece yüzde dörtlük bir düşüşümüzün ya da yüzde üçlük kadar bir düşüşümüzün olduğunu biliyoruz. Neyse, e, videomuzu uzatıp sizlerin de canını çok sıkmak istemiyorum. E, videomuz buraya kadar da bir sonraki videolardan anında haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Hoşça kalın.